Bir de bugünkünü izleyelim. Aha.
Üzerinde oturduğumuz bu toprak ata yadigarıdır. Vatandır. Vatan anamızın ırzıdır. Gelecek olanlar da ırz düşmanıdır. Anlaştık mı? Evet. İngilizleri oradan buradan duyduklarınızla gözünüzde büyütmeyin. Onlar da bizim gibi birer insan. Bir kurşun, bir süngü onları devirir.
Bugün Battlefield'da bizik.
Vatan anamız için ölesiye dövüşecek miyiz? Evet. Dövüşecek miyiz? Evet. Karaya çıkarlarsa doğduklarına pişman edecek miyiz?
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Bir tezde yalısına
Değerini bilin. Değerini bilin. Ben bugün videoda bir şeyler söylemeye çalışıp kendi çapımda da değerini bilin.
Bir tezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet.
Ay dur.
Of of.
Menünüzde neler var?
Çorba olarak mercimek çorbası, ara sıcak olarak patates kızartması, salata olarak çoban salatası, ana yemek olarak köfte ve yanında pirinç pilavı, son olarak tatlımızda meyve salatası, krem şanti eşliğinde.
Mercimek ya.
Söz verdim kendime.
O ne lan?
<laughs>
Bu Survivor'daki çocuk değil mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Nasıl atıyordu? <laughs> Malatya.
Oğlum Malatya ne alakalı?
Malatya. Zor zorlattı.
Hocam iki yüz elli kilogram squat yapıyorum, sizce iyi mi?
Sik desem pe...
<laughs>
Ya ben bunu gördüm ya.
Ne oluyor lan?
Adam mixlemiş hepsini.
Harbiden.
Limon çiçeği doldur içeyim, söylesene senden Nasıl geçeyim? Dandini dandini destana, danalar girmiş bostana.
Helal olsun abi.
Dandini dandini
E insanlar da eğlence bir şekilde eğlenmek isteyen adam eğleniyor abi.
Harbiden ya.
<laughs> Ya.
Ben Fero geri dönüyor arkadaşlar. Bu onaylandı.
Harbiden.
Emin olmak için prodüktörüne sordum. Şu anda bir tane albümün hazırlık aşamasındaymış.
Evet.
Ben spora geri başlıyorum.
Baba. Ya bu adamı zamanında niye bu kadar linçlediler ben bilmiyorum. Harbi çok linç yiyordu. Hatırlıyor musunuz? İlk çıktığı zaman bu adam. Sonra sonra bu adam geri çekildi.
Heceliyor diye şey yapıyorlardı.
Sonra birileri çıktı ve bu adamın yaptığı yoldan ilerledi. Ve bu adamın yaptığı yoldan ilerleyen adamlara laf gelmedi. Şimdi de gene laf dönüyor. Bu adam geri dönsün diye. Ben anlamadım. Niye böyle oluyor? T R'de hep bu olay böyle ilerliyor yani. Değeri bilinmedi.
Evet.
Neden?
Abi neden biliyor musun? De, abi
Norm Ender diss attı, mis attı falan fistan muhabbeti de. Ya baba. Ya. Tamam, ben de o disi e, okey dinliyordum ediyordum bula bula. Rap dersinden belli. Dinlerim Norm Ender'i de. Yani onunla alakalı bir şey olur mu zannediyorsunuz? Yani adam o tayfaya yenik düşüp mü bıraktı? Adam bence yapıp yaptığını yapıp geri çekildi diye yorumladım ben. Ama yani şu adam ne bileyim ya. Bu bile hype'landırdı yani.
Bir tane albümün hazırlık aşamasındaymış.
Evlatların işi.
Tokatlar. Ve gene o hype'ı yakalar.
Çanakkale zaten geçilmez oğlum.
<laughs>
Başka bir şey ya.
Bambaşka bir seviye ya. Şu giyim, kuşam, hareket, liderlik, ruh. Çok çok farklı bir dava oğlum.
Harbiden.
Bizim liderimiz yani. Ulu önderimiz yani, anladın mı? Bize ait olan bir şey bu.
Abi yedi milyon dolar ama bir daha sanayi tipi tost makinesi kullanmak yasak.
on dokuz yirmi Ağustos tarihleri arasında A yüz bir'de domatesin kilosu on dört lira elli kuruş.
Abi elleyebiliyor muyum?
Hadi lan orada.
Kendi kendine.
Yaralanmış ve tedaviye muhtaç hayvanları Milli Parklar Doğa Koruma Müdürlüğü'nden
Arkadaki... Aa Khabib.
Ayı mı o?
Khabib oğlum o.
Şüpheli.
Anne ne yapıyorsun Allah aşkına anne, uyku uyuyacağım.
Bu ne ya?
Ne nevresi kadın ya, bir
Bunu ben yaşıyorum ya her hafta.
Oğlum harbi o yanlış perde ne ya?
Ya vallahi bak bu.
Ya.
Omuz çürütüyor.
Ne oluyor? Labali edit.
You're my friend now.
Bak gidiyor.
Lan arabayı bırak. Bırakın lan.
Ne oluyor lan?
Respect.
Baba bugün Battlefield'ı bir, bir gazla oynuyoruz biz, görmen lazım savaşı.
Arkada mehter falan.
Ulan biz oyun resetlensin diye karşı tarafa atıyor bizi mesela. Oyun resetlensin diye chat'tekilerle örgüt oluyoruz. Diyorum ki ben gemiyi alıp alıp dışarıya sürüyorum. Gemileri alıyorum dışarıya sürüyorum. Oyun hızlı bitsin ha. Karşıya kim geçerse bizden işte Türk tarafından şey diyorlar. Beyler bugüne özel satmıyorum, şey yapıyorum, satıyorum bunları. Normalde şey olmalı bugün on sekiz Mart falan. Ulan fena böyle Battlefield'da bile bu ortam dönüyordu. Sabahın saat altısında yedisinde sekizinde dokuzunda. Bir yerde tohru bir mehter verdi. Allah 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 Allah. Bir yer var benim penta çektiğim. Oranın dakikasını bana söyleseniz açayım orayı bir izleteyim size. İzlemeyen varsa. Dur bizden birisi yazmış bir on dakikasını.
Fenaydı ya sabah.
Fenaydı. Harbi fena bu arada. Yani oyundaki herkesin de o atmosferle oynaması çok iyi. Amk. Harbiden bak. Oğlum bir dakikasını atar bizimkiler şimdi. Arka arkaya vura vura gidiyoruz biz.
İkinize de söylüyorum yani bir anormallik var sizde yani. Beğenmiyorsan kapı orada.
<laughs> Nasıl yani? Oğlum bir de bakıyor.
Anormallik var sizde yani. Beğenmiyorsan kapı orada.
Ne yapacağız lan bakışı?
Hanımefendi ayrı şeyine uğraş, senin ayrı şeyine uğraş. Sizinle mi uğraşacağım be ben? Allah Allah.
Nasıl yani?
Oo. Büyüktür büyüktür. Ne oluyor lan?
Benim eski kasamda.
Benim kasanın donma şekilleri.
Barış abi güncel kasa.
Kim ulan bu? Sinan abi. Sinan abi.
Kim ulan bu? Bana benziyor oğlum ya.
Lan Oğlum. Sistemi iyi.
Hey yo bro, salam alaikum rahmetullah barakatuh. Ramadan Kareem bro. Alaikum salam rahmetullah barakatuh.
Oy.
İlk defa izliyorum bunu.
Tüylerim diken diken oldu.
Neymiş oğlum?
Güzel bir şey oldu ya.
Bu ne lan?
Tahminler miyiz?
Bu ne lan?
Abi.
Babacım biz burada ciddi yapmıyoruz. Bizi niye koyuyorlar ya?
Tüh lan.
Doğaçtan artık yoksun abi.
Harbiden tüh ya.
Yukarı çıkartma işimizi bitirip gidelim şurada. Bardağı kırdılar. Yürü yürü yürü.
What?
Oha.
Kafaya baksana.
Sivas Kangalı.
Lan.
<laughs>
Aynısı.
Nine! Shampoo, conditioner, body wash, soap, lotion, shaving cream, toothpaste, detergent, and motor oil.
Yo ebesin ama olur.
Motor-
Motor
İşsizlik seviyesi.
Bir çifte kavrulmuş tahin yok. Tamam. Sen orada olur musun onu bilmiyorum.
Ey.
Adam kilit, kilidi vurmuş Allah ya, geri gidiyor. <laughs>
Müzikte nasıl şey?
Bu ne be?
Ya ya.
Benim arkamda gözüm var hesabı. Lan.
Hoca sonsuz döngüde.
Ya.
She thinks she's drifting, but she's not.
Ananı satayım.
What the fuck?
Bana çarptı sandım lan.
Ne?
Uyan bakalım, baba eve geldi.
Hoş geldiniz efendim.
Ben
Ayağını
Bu arada Beşiktaşlı arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim mi? Siz bizden de malsınız. Sizin takım bizim bizimkinden de mal. Sizinki ayrı bir mal, bizimki ayrı bir mal.
Millet.
Ya.
O ne lan?
Ne lan o?
Olabilir herhalde öyle bir şey.
Araba sürmeyi bilmiyorum diye beni terk etmiştin ya. Şimdi izle.
Oğlum in aşağı Yasin, in aşağı.
Ya,
Hocam bir kere daha deneyeyim.
Boğaçan değil mi lan?
Ya.
Ya şu işi niye yaptım? Ne topu verdi ya.
Rey Mysterio.
Geçiş çok iyi.
Aga be.
Ah lan.
Bitti mi dayı?
Bitti
Bitti dayı.
Mutlu musun şimdi?
Tekrardan iyiyim.
Sağ ol ya, sağ ol.
Ama Fener'in ne yapması lazım?
Vine'lardan e, yeni yeni tanıyan genç, e, küçük kardeşlerim, e, eski Vine'lar gelmeyecek. Burada eski Vine'lar olmayacak. Eskisi kadar komik olmayacak. Çünkü ben otuz dört yaşındayım artık. Onları yaptım, ben yirmi yaşlarındaydım.
Ah lan.
Kaydırırdık be.
Şeker kullanmıyorsunuz değil mi diyorlar, ben de yok diyorum. Ona evet diyemiyorum.
Senin onlarını konuşacağız zaten. Yani Bir...
Yarım şeker hastasıyız. Bak, şekersiz çay Alexis Fenerbahçe'dir. İnanma.
Ay.
Ama Alex'e şeyleri vardı.
Ah ulan.
Of of.
Vallahi harbi biz bu dönemi gördük ya. Biz bu dönemi canlı canlı gördük yani, anladın mı?
Bana da Dzeko Tadic kaldı anasını.
<laughs> Nasıl yani? Nasıl yani?
Ya abi.
Bu yapay zeka
Aşırı iyi oldu.
Aşırı iyi. Gerçekten.
İyi.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Sesi güzel bu arada.
Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
E, güzel.